Ön, ön, Önceden yılları sırtına al, sokakta koştur sırtında çakarlar. Şimdi ise patlat muayetleri, gece sonunda business konuş çakallar. Rakamlar hakkında babalarla takaslar, balya balya paralarla. Bodrum blok sunroof'tan namlular doğrulur yanımda agalarla.
Güç bizim bu sene farklı kontaklar. on ikiden vururuz altıdan patlar. Müziği para için yapıyorsam elbet çalacak belki bütün klaplar. Arkama baktım yaslandım geriye. Oğuz abiden paslanmaz hediye. üç beş iki bizde farklı bir taktik, ağlarsın harbi dönersin deliye.
Anlarsın bizimle tanışınca, araban mermilerle taranınca. Kim kimden büyükmüş anlarsın şehirde mobeseler kapanınca. Paranoyalar rahat bırakmaz voltada telefonlar aranınca. Çevirmede memurlar şok olur G B T taranınca.
Polyana kızlar diyorlar Japon. Hızlılara aykırı sırt al kapon. Beli hep doluyken bir oldu işimiz. Yanımda tehlike eredi kapon. Düşük fiyat yok bizde hep kupon. Arabalar siyah ve masalar racon. Silahını patlat yerse kuru götün. Aileden olmayanı döküyoruz beton.
Let, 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 let's go hareketlen, sardım Marrakeş'ten. Hayır korkmam ben ateşten, ondan seslen bana keşten. Paralar ya da f***ten, yaralar b***den kelebeklen. Bizim giremeyeceğimiz yer yok, gireriz camdan kelebekten.
Kalmadı yumruk yumruğa fight. Profesyonel ekip yapıyoruz kayıt. Sararken naylona biniyoruz bay baha diyorlar vay baba Montere white. Yaparken icraat almadım. Sol kullanmam sadece right. Yanımda dostum mal bura light'tan döndür çarşafı kalmadı tight.
Üstlerde Nike tek sakat kalma şansım var bir tek, ne yapalım? Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et. Maliyet ma ma maliyet yara ver boynundan mağlup et. Ortam kıyak yapıyoruz mançi sonrası keki afiyet.
Yam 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 dönerse gözümüz dökeriz kan. Ondan bundan bahsetmem beni bilir İstanbul. Döneriz tam turallar bu asfalt yabana hasım oluyor yanıma aslan. Saçlarım uzun ama bilirsen tas tostlarını arabana duvara drive yaslarlar.
Babalar mermiler gibi ilerler, perfect timing. Adres sormadan Bodrum blok Peros Blancos. Kovanlar yanar mermi dolmadan. Öğretmene kalkan parmak yok, tetik düşüren parmaklar var. Ceza düşünen agalar yok, hasım düşüren babalar var. Babalar var. Babalar var.
Değiş, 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 değişmedi numaram hala on. Bitmez paparoz dolu kamyon. Bebeğin ağzına ver biberon. Dolsun taşsın gibi kamyon. Biliyorum bizde bol bol ve dol dol. Parlamak istiyorsan biraz yontul. Şam kantarı doldur ronton. Benden bir tane var paket en dol.
User was moved out of your channel. User left your channel. Buddy entered your channel. Buddy in your channel timed out.